Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yılın ilk oyun videosuyla karşınızdayım. Ee, bu oyunumuz korku oyunu. Yeni yılın ilk videosuna da korku oyunuyla giriş yapmak istedim. Simülatör oyunlarına e, farklılık getirmesi için. Oyunumuz Outlast. Ee, bir akıl hastanesinde, terk edilmiş bir akıl hastanesinde bir gazeteci e, rolünü canlandırdığımız, yani bir gazetecinin gözünden akıl hastanesinde yaşanan olayları e, ele aldığımız bir oyun. Türkçe yamayı da yükledim. Bu e, ana oyun bittikten sonra şurada Whistleblower ek paketi var. Bu da farklı bir e, hikaye sunuyor. Bunu bitirdikten sonra onu da oynarız. İkinci oyunu da ve yeri gelirse üçüncü oyunu da e, en son çıkan oyunu da deneriz. Vakit kaybetmeden yeni oyun diyerek başlayalım. Normal seviyede oynayalım. Oyun uyarıyor bizi başlamadan önce. Yoğun şiddet, kan, cinsellik ve argo dil içermektedir diye. Adı, yani tadını çıkarın diyor oyunun diyor. Adın Miles Upshur, itibar kazanmak için yeryüzündeki her cehenneme girecek kadar hırslı bir araştırmacı gazetecisin. Başka bir gazetecinin araştırmaya cesaret edemeyeceği hikayelerin peşinden koşma isteğin, bazı karanlık sırları gün yüzüne kavuşturmak için seni Monte Massive Akıl Hastanesi'nin kalbine götürdü. Hayatta kalmak için mücadele edecek ve her olayı kaydetmeye çalışacaksın. Bir asker ya da militan değilsin. Massive Dağı'nın dehşetinden kaçmak için tek şansın koşmak, saklanmak veya ölmek. Yani sen bir asker değilsin diyor. Asker gibi diyor. Hareket etme diyor. Silahın yok, tabancan yok diyor. Koşup saklanmak ya da ölmek diyor. Tek çaren diyor. Başlayalım.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather
Tarım Bakanlığı Müdürü Salazar çiftlik hayvanlarındaki davranış bozukluklarının
encourage ranchers and breeders to attend this weekend seminar on livestock and wet
e, hızlı geçti, okuyamadım. Hayvan yetiştiricini bu hafta gece geç saatlere kadar uyumayanlar Silverton alçaktan uçacak helikopterleri görebilirler.
While the late night near Silverthorne, the Carabao Park Services will be
İstilacı böcekler için ilaçlama yapacak gibi görünüyor diyor.
Çok kasvetli. Evet. Akıl hastanesine geldik. Yani nihai amacımız buradaki yaşananları kameraya kaydedip buradan kaçmak. Yani buradan kurtulmak sağ salim bir şekilde. Ama bakalım başımıza neler gelecek. on yedi Eylül iki bin on üç. Uyarı: Murkoff psikiyatrik sistemlerindeki yasa dışı faaliyet. Beni tanımıyorsun, lafı dolandırmayacağım. İzliyor olabilirler. Monte Massif'te bulunan Murkoff psikiyatrik sistemleri tesislerinde iki hafta yazılım danışmanlığı yapmıştım. Şu an gizlilik sözleşmesindeki her şeyi ihlal ediyorum ama kimin umurunda herifleri. Orada korkunç şeyler oluyor. Anlamadığım şeyler. Gözümün gördüklerine bile inanmak istemedim. Doktorlar rüya terapisinin daha derinlere indiğinden, dağda onları bekleyen şeyleri bulduklarından bahsetti. İnsanlar acı çekmeye başlıyor ve Murkoff bundan para kazanıyor. Bunun açığa çıkarılması gerek. Zaten böyle pis işlere hep e, bizi sürerler. Yani oyun karakterlerinde hep böyle olur. Başkası bir işin ucundan tutmaz, hep kabak bizim başımıza patlar böyle şeylerde. Evet. Kameramız pilli. Gazetecinin not defterindeki tab N dokümanlardaki J güncellendi. Hmm, buna baktık. Not. Hmm, taba basınca buraya gidiyormuş. Tamam, anladım. Selamünaleyküm. Burada birisi yok herhalde. Sağ klikle kamerayı açıyor. Neyse. Kameranın kullanımı zaten kısıtlı. Abi niye kapattınız kapıyı? Manzara hiç hayra alamet değil. Şurada kapı var. Kapıları açmak için sol fare tuşuna bas. Kapıları yavaşça açmak için sol fare basılı tutup ileri ittir diyor.
Bu yere bakınca kendimi rahatsız hissettim. Monte Massive Akıl Hastanesi hükümet gizlilik skandalından dolayı bin dokuz yüz yetmiş bir yılında kapatılmıştı. Fakat bunu bir daha Amerikan topraklarında yapamayacak. Onları bu yerden çıkaran her neyse çok büyük bir şey olmalı. Nihayet bu piçler son adımını atmış olabilir. Abi gökyüzü çok... Notlar sadece kamerama, kameranla olayları görüntülediğin zaman not... O ne lan? Camda biri mi vardı? Yazıyı okurken görmedim. Koşmak için shift tuşuna basın. Sanki bir şey var gibi geldi orada da. Selamünaleyküm. Kapalı mı? Zaten böyle bir yere böyle bir şekilde giremezsin. Çömelmek için tamam. Buradan girebilir miyiz acaba? Yok. Sanırım kamerayla bakarken yukarı kaydırma, yukarı aşağı. Ha. Anladım. Ya yanımızda bari birisi olsaydı niye tek başımıza gittik ki? Araştırmacı gazeteci. Araştırmacı gazetecinin başına ne geliyorsa zaten böyle şeylerden geliyor. Arabayı da bıraktık orada. Ya bismillah. Ben biliydim böyle olacağını. Hayır ya. Pili niye değiştirdik? Durduk yere pili hiç ettik. Gece görüş modu pil ömrünü uzatır, idareli kullan. Azaltır. Nereye uzatıyor? Aydınlık yerlerde kapatsak herhalde bir sorun olmaz. Perdeler sallanıyor. Umarım bir şey çıkmaz. Allah belanı versin.
Aralıktan geçmek için ilerle. Bizim buralarda ne işimiz var ya? Çoluğumuzla çocuğumuzla evimizde vakit geçirmek varken. Ah, pili almak için çok sürmez. Pil alayım derken pili değiştirdim. Kamerayı açalım. Bunu okumuştuk. Dokümanlar. William Hope için Walrider projesi hasta durum raporu. Neyse. Bunları okuyup vakit kaybetmeyelim. Ne oluyor lan? Pil mil yok mu? Hiç iyi şeyler olmayacak. Biz kaçalım buradan. Aha geldi ayı olayı. Saniye farkıyla kurtulduk. Az daha zaman kaybetsek hiçbir yaşam belirtisi yok mu ya? Burası resepsiyon sanırım. Ana giriş yeri. Ya şuna bir alışamadım. Pil de gitti. Beklemiyordum. O ne lan?
They killed us. They got out. The variants. You can't fight them. You have to hide. You can unlock the main doors from security control. You have to get the fuck out of this terrible place.
Zaten buraya niye geldik onu da anlamadım. Allah. Geliyor. Biri geliyor. O adam bizi dilim dilim yapar. Ben yanlış görmedim değil mi? Az önce orada biri vardı. Elimizde bir tabanca, bir tüfek, bir şey olaydı ya. Böyle çok şey kaldık.
Little pig.
Ne? Ha! O ne lan? Oğlum nereden çıktı? Bu kim?
And who are you?
Sen kimsin? Ben sana sorayım. Adamı ne hale getirmişler?
I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling.
Bana niye çare var arkadaşım? Ben, ben buraya araştırmacı gazeteci olarak geldim. Daha on beş dakika geçti. Neler geldi on beş dakikada başımıza? Nereye gitti o adam? Arkadaş her yer kan revan içinde. Proclaim the Gospel. Ne demek ki? Bize pil lazım. Savaş oyunlarında falan alışmışız. R tuşuna basınca olan pilleri yedik.
Buradan biri gelmez herhalde. Pil var mı pil? Acilinden pil lazım. Şu resepsiyonda bulabiliriz belki. Yine bir belge. İçerideyim. Her yerde ceset var, kan, yanık işaretler, kelleler, barın arkasındaki şişeler gibi dizilmiş ölü Murkoff bilim adamları tavanda asılı rozetlerinde Murkoff gelişmiş araştırma sistemleri yazıyor. Murkoff uzun süredir milattan önce Hayırseverlik Derneği. Milattan önce dedim ama <laughs> M O Hayırseverlik Derneği sömürüsüyle para kazanıyor. Kahrolası üçüncü dünya ülkeleri gibi dünya donanımda. Neyse. Notları siz durdurup okursunuz. Oradan mı gitsek? Buradan mı gitsek? Aşağı inen bir şey var. Abi orada biri var. Hareket ediyor. Abi bu bizi öldürür. <clears throat> Şuradan belki pil mi bir şey bulabiliriz. O kadar bilgisayar var. Hepsi çalışıyor. Pil yok ya. Gene bir belge. Taciz emri. Chris Walker için Walrider projesi hastalığı. Hmm. Bir pil olaydı. Gözetlemek için Q veya E tuşuna basılı tut. Abi bu adam bize saldırır ya. Orada bir şey var mı ki? Kardeşim bak. Sakin sakin yanından geçeyim, tamam mı? Saldırma bana. Aferin. Bu ne lan? Oğlum siz kafayı mı yediniz lan? Manyak herifler.
Selamun aleyküm. Ha, öyle oturun, tamam mı? Oğlum burada bir şey yok ki. Şöyle kamerayla baksak. Kamera bir şeyleri kaydetti. Aferin, siz oturun öyle, tamam mı? Kardeş ben şöyle kenardan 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 kenardan. Manyak herifler ya. Boş boş ekrana bakıyorlar. Geldiğimden de haberleri yok herhalde. Allah! Ne biçim bir yere geldik arkadaş ya. Kapı için anahtar kart gerekli. Burası güvenlik odası sanırım. Güvenli oda. Sanırım. Abi o adam oradan gitti. Umarım saldırmaz. Oo. Doküman buluyoruz da. Bize pil lazım, pil. Pil. Kar raporu. Of. <clears throat> Ne biçim bir yer burası böyle ya. Allah düşürmesin. Burada bir şey var mı? Adam ne hale gelmiş ya. Bak hiç komik değil. Bu aşağı inmemiz şart mı? Ee, açılmıyor. Geldiğimiz yolu takip edip ka- pencereden kaçıp gitsek ya. Anahtar nerede?
Ne oluyor lan? Lan ne alaka? Asansörü çağırayım diye düğmesine bastım, adam düştü aşağı. Bize anahtar lazım. Koraman, anahtar, buranın anahtarı var mı? Buranın anahtarını nerede buluruz? Abi adamlar boş boş ekrana bakıyor ya. Adamın üstüne de vardım ama şey yapmadı. Tepki vermedi. Acaba tuvalette falan mı? Buranın anahtarını nereden buluruz? İnsan bir anahtar bırakır şuraya bir yere ya. Aha, pil buldum. Bura ana çıkış kapısı mı? Ha, burası çıkış kapısı. Burada ne var? Telsiz gibi bir şey var burada. Nerede bu şey ya anahtar? Şuradan bir daha girelim. Kardeş. Bak anahtarın yerini biliyorsan söyle. Oğlum anahtarın yerini biliyorsan söyleyin bak. Ne şekil adamlarsınız ya. Ne biçim bir şekil adamlarsınız. Buradan buraya da geçilmiyor ki. Telefon var. Telefon bir işe yarar mı acaba? Ani hareket yapmayın bak. Hepinizi döverim ha. Manyak herifler. Kardeş onlar yardımcı olmadı ya. Sen yardımcı olabilir misin? Ben bir anahtar arıyorum da. Oğlum müzik falan bir acayip değişik bir şekil aldı. Her yer kapalı. Yeri araştırmayı mı unuttuk acaba? Bir, bir şey mi? Gözden bir şey mi kaçırdık? O ayı olayı beni buradan attı. Tipi de insana benzemiyordu ki. Şu ileri gitsek. Şurada falan bulabilir miyiz acaba?
We didn't choose this. Why should we have to pay for it? Why do we have to die? Walker will kill us just for being sick. We're still people. We didn't choose this!
Kapının arkasından ses geldi. Zifiri karanlık. Neyse. İlk bölümün sonuna gelelim. İkinci bölümde anahtarı bulmaya devam ederiz. Gerçekten oyun hakkını veriyor. Yani <laughs> aklıma alan bazı yerler oldu. O mesela o ayı olayı adam bizi niye attı yukarıdan aşağı niye attı? Bunların devamını ikinci bölümde görürüz. Ee, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.